Tekrardan merhabalar. Anahtar açılımımıza dişillerden devam ediyoruz. Anahtar açılımının ne olduğunu bilmeyen arkadaşlarıma videonun açıklamalar kısmında ben bırakacağım. Oradan okuyabilirsiniz. Ya da Instagram hesabımda da hikayelerde paylaştım tekrardan. Dileyenleriniz oradan da bakabilirler. Şimdi ben dizilimi gerçekleştireyim. Şimdi meditasyon kısmına da bir tane melek kartı çektikten sonra başlayabiliriz. Evet. Dişiller iç dünyalarında neyi, neleri bastırıyorlar, neleri baskılıyorlar. İlginçtir ki erillere gelen açılımda farklı yerlerde gelen kartlarımız gelmiş. Şimdi aklıma çeşitli çeşitli şeyler geldi. Bir tanesi burada sanki dişil enerji kontrolü eline alıp birazcık da kurnazlık çalıştırarak bir konuyla alakalı bir şey yapmak istiyor, harekete geçmek istiyor. Ama bu harekete geçme isteğini, bir şeyler yapma dürtüsünü bastırıyor olarak alabiliriz. Kendi otokontrolünü sağlamaya çalışıyor yani anlayacağınız. Diğer bir taraftan burada şunu da algıladım. Kontrolden çıkmış olan durumları zekice bir hamle yaparak böylesi daha mantıklı diyerek bastırmaya çalışma eğilimi olarak alabiliriz. Çünkü dişiller kontrolden çıkmış olan durumlar için bir hareket yaptıklarında, bir şekilde bu baskıladıkları ve bastırdıkları enerjiyi açığa çıkarttıklarında bu sefer işler daha fazla sarpa sarabilir. Bununla alakalı durumun da farkında olarak çıkmışlar. Bastırdıkları durum bir taraftan da bu.
Aklıma bir yorum daha geldi. <laughs> Tam tamına başka yere geçecektim ki bir tane daha yorum geldi, bir duraksayıverdim. Kendi kendilerini, erili, süreci kontrol etme durumunu bir taraftan baskılarken diğer taraftan da bundan kurtulmanın yollarını arama olarak da çıktı. Burada bir tuhaflık var aslına bakarsanız. Çünkü o kadar ilginç iki kart yan yana gelmiş ki. Bir taraftan en net, en keskin çözümleri kontrol bende diyerek sunmak, eline almak, bunu başarabileceğini bilmek. Diğer bir taraftan da bununla alakalı kestirme yollar, çözümler durumu sizde de çıktı sevgili dişil arkadaşlarım. Bu yaptığım yorumların hepsi de geçerli. Kendinizde hangisi varsa onu almanız gerekiyor. Genel enerji itibariyle burada içsel dünyanızda bastırdığınız şey daha çok düşünceleriniz. Düşünce boyutunda sizi rahatsız eden, belki de size çok keskin gelen durumlar var. Onlardan kaçmaya çalışmanın yolları, onlarla belki de en acı şekilde, keskin şekilde yüzleşmemek açısından, onlardan kaçmanın yol açısından bir bastırma olarak da alabilirsiniz. Sezinsel yanınız ne söylüyor bakalım size? Aa, o kadar şey kartlar üst üste gelmiş ki. Burada sezgisel olarak karışıklık çıktı. Birbirinize yansıttığınız durum da zaten tam tamına bunu söylüyor. Siz ne hissediyorsanız karşınızdaki kişi de sanki onu hissediyor. Birbirinize bir şeyleri aynalıyorsunuz. Ama burada bir kafa karışıklığı, duygusal anlamda bir algı yanılsaması, düşünülmemiş pek çok seçenek, düşünülmemiş olan pek çok durum, çözüm yolu, hissiyat açısından sizi karmaşıklığa da götürüyor. Ben burada erille dişilin birbirine yansıttığı durumunda karmaşık sinyaller olduğunu düşünmekteyim. Burada erillerin zihni çorbaydı. Dişillerin de hissiyatı karman çorman bir hal almış, bir çorba olmuş olarak çıkıyor burada. Bir yanılsamalar var, bir hayaller, hayal kırıklıkları, illüzyonlar, belli belirsiz durumlar, net olarak algılayamadığınız şeylerin üst üste gelişini yaşamışlığınız burada çıkmış ve yansımış. Baktığım yerde seni görüyorum ama gördüğüm şeylerde de bir netlik yok. Sezgisel anlamda elle tutulur, gözle görülür şeyleri hayatımda çok fazla göremiyorum. Evet, sanki bir şeyler hissediyorum seninle ilgili ama içimde bu o kadar çok karışık ki ne hissettiğimle alakalı ben bile zaman zaman Kelimeleri nokta atışı şekliyle yapamıyorum. Hissettiğim şey şu, çözüm yolu bu. Bunu yaparsam neticesinde şuna durum varacak ya da ben şununla karşılaşacağım diye herhangi bir berraklığın olmadığını sezinlediğiniz çıktı. Ve hayalinizde canlandırdığınız şeylerle birlikte geliyor. Mantıksal olarak algıladığınız şeye bir bakar mısınız? Allah aşkına yıkılan kuleyle savaşmak gelmiş. Burada tam da şu bastırdığınız şeye götürüyor beni kart. Zihin kartı gelmişti. Zihninizde savaştığınız şey ayrılık, ayrılık acısı, korkular, tedirginlikler, bir haberin gelmesi ki bu ani ve kötü bir haber olarak alabiliriz. Fırtına uyarısı, öfke, kendi kendini yenememe, sıkıntılar, yıkım enerjisi, kontrolsüz enerjiler, asabiyet. Zihninizde algıladığınız şey bu. Belki adım atarsam kontrol iyice elden çıkacak, kaybolacak. Tartışmalar, ayrılıklar, temelli kopuşlar olacak. Bunun içinde kendi zihnimde verdiğim bir savaş var diyor dişiller. Ben bunu şu şekilde de alıyorum. Duygusal dünyasındaki belirsizlikler ve illüzyon açısından burada bir netliğin olmayışı sizi zihninizde çok fazla asabi bir enerjiye doğru ittiriyor. Burada çok karanlık bir aura var aslına bakarsınız. Yani şimşekler çakıyor sanki zihninizde. Kendi eril yanınızla kendi dişil yanınızın verdiği bir mücadele de var. Diğer bir taraftan belki erilin verdiği mücadeleler durumları düzeltmeye yetmiyor olabilir ya da vermesini istediğiniz mücadeleler ile sizin mücadeleniz birbirinden çok çok farklı bir boyuta ulaşmış olabilir. Burada da zıtlık aldım. Duygusal dünyada karışıklık, gelin görün ki zihin dünyasında bir öfke, patlamaya hazır bir bomba, savaşa gider gibi belki bir haber uçurma isteğiniz doğrudan sizin kafanızda da geçen şey ama belki bu bir ayrılıkla alakalı, kestirip atmayla ilgili ama diğer bir taraftan da bunun için kendinizi olabildiğince kontrol altında tutup da baskıladığınız da yansıyor. Burada dişilerin son raddeye, son noktaya geldiğini gördüm ben.
Zihinleri onları olumsuz duygu kalıplarına çekiştirirken ya da düşünce, duygusal dünyalarında belki de kendisine yansıyan hatıralar, erilden yansıyan duygu ve düşünceler, net olmayan şeyler onları hissiyat açısından bir savaşa sokuyor. Ama ben daha çok kendi sinirini, kendi öfkesini yenmek için kendisini kontrol altında tutmanın yollarını arayan dişiller olarak da gördüm. Daha çok bu enerji açısından. Peki dişillerin neye ihtiyacı var? Yani bu kadar olur. Desteği de karıştırdım. Yine aynı şey geldi. Demek ki bir bırakma enerjisi her iki enerji içinde söz konusu. Artık sana amacına hizmet etmeyen şeyi bırakmak için baş melek Mikail'le çalış. Mesela sana ve amacına hizmet etmeyen şeyin ne olduğu burada çıktı. Zihnindeki öfke, hırs, belki bir yıkımı kabullenmemek, güvenmiştim, güvenim zedelendi, hayal kırıklığına uğradım. Bu duygudan kurtulmanın yollarını arıyorum diyorsunuz. Bunlarla alakalı olumsuz şeyleri de bırakmanız gerekiyormuş ihtiyacınız olan şeyler açısından. Güvene ihtiyacınız var, huzura, dileklerinizin kabul olmasına, güvenceye. Elimden geleni yapmıştım, elimden gelenlerin de karşılığını aldım fazlasıyla. Bunu görmeye ihtiyacınız var. Ama sanki bunun için de bazı şeyleri bırakmanız gerekiyor diyor. Bu daha çok zihninizde ilerlettiğiniz ve sizi hiçbir tarafa taşımayan bir şeyler olarak daha fazla çıktı sevgili dişil arkadaşlarım. Tabii bunu sadece sizinle ilintili olarak yorumlayıp bırakmayacağım. Bu şu kapıya da çıkıyor. Sizin verdiğiniz savaşlar gibi savaş vermeyen, mücadele etmeyen bir eril varsa, artık güvenmediğinize eminseniz, tembellik çalıştırıyorsa, hiçbir şey yapmıyorsa, elini kolunu bağlayıp kendi konfor alanından çıkmamaya yemin etmiş gibi bir hali varsa, bununla alakalı şeyleri de bırakmanız size belki fayda sağlayacak olan bir durumdur. Belki bir ayrılık burada söyleniyordur. Kendi hayatınıza göre alabilirsiniz. Çünkü burada size hizmet etmeyen bir şeylerin olduğu aşikar olarak da çıkmış.
Doğrudan burada bir tatmin olmaya, güveninizin yerine gelmesine, belki özgüven, belki akışa güven, belki karşınızdaki kişiye güven, bunlarla alakalı durumun şifalanmasına da ihtiyacınız var olarak gözüküyor. Bedeninize gelelim. Evet, burada olumlu düşünmenin çok önemli olduğunun idrakına varacak olarak da gözüküyorsunuz. Kadersel bir süreçten de geçiyorsunuz. Burada aynı zamanda dileklerinizin olacağını da vurguluyor kartlar. Yeni bakış açıları, yeni bir pencereden bakmak, vizyon sahibi olarak ilerlemek ama bu daha önceden deneyimlemediğiniz bir fırsat, daha önceden deneyimlemediğiniz bir durumun kapısını kendinize aralamanız olarak çıktı. Düşünüp düşünüp aa bu da bu şekildeymiş diyerek daha çok zihinsel anlamda kendinizi iyileştireceğinizi görmekteyim. Bir şifalanma, yenilenme ve arınma gözüküyor. Burada kendi değerinizi de daha iyi bileceğiniz bir zaman dilimi var. Yaptığınız fedakarlıkların aslında boşuna gitmediğini de algılayacaksınız. Burada sıkıntı durumlarından da arınma gözüküyor ama bu daha çok zihninizde gerçekleşen sıkıntı. Ben özellikle de bu kartlara baktığımda gece vakitlerinde çok düşüncelerde olduğunuzu görüyorum. Bana buradaki kediler şunu da çağrıştırıyor. Negatif enerji birikmesi. Üzerinizde biriken negatif enerjileri atmanın yollarını da arayabilirsiniz. Gece vakitlerinde sezinsel olarak algıladığınız durumların arttığını da görüyorum. Belki bir yenilik arayışındasınız. Aydınlanmaya duyduğunuz ihtiyaç da var. İşte daha çok bu aydınlanma sizin zihninizde yaşanacak olarak da çıkıyor. Kalbinize bakalım. Kalbinizde bir bilgelik var. Bakın şu arka temada bir dolunay resmedilmiş. Bunu 31 Ekim'deki dolunay olarak alıyorum. Sizin için sanki bir durumun sonu, bir dönemin sonu ama başka bir dönemin de başlangıcı olacak. Burada kalbinizde ertelediğiniz durumları görüyorum. Bu sizin hayalleriniz, olmasını istediğiniz durumlar. Çünkü onun öncesinde tamamlamaya ihtiyaç duyduğunuz başka şeyler olacak. Kalben çok fazla sorumluluk gerektiren, Bir şeylerin ağırlığını hissettiğiniz bir durumun da ortasındasınız. Ama duygusal mevzuları sanki bir müddet de rafa kaldıracaksınız. Ve dişiller duygusal konularla alakalı bazı durumları da sanki ertelemek, bırakmak durumundayım. Zamana bırakmak durumundayım. O hayalini kurduğum şuradaki canlı tablo yok. Onun yerine siyah beyaz gri bir tablo var şu anlık gördüğüm. Ve ne kadar savaşsam da zihnimde bununla ilgili ne kadar bir mücadele versem de sanki kontrol dışı şeyler de oluyor diyor dişiller. Bunun haricinde burada kalbinde yeni bir düzen kurmak için belki kendisini duygusal anlamda başka bir tarafa taşıyacak dişiller de görüyorum. Bu fiziksel dünyanız açısından bir mekan değişikliği gibi de olabilir. Ama duygusal açıdan boyut atlayarak bir sayfayı kapatmak gibi de olabilir burada. Çünkü buradaki baykuşumuz bize bilgeliği temsil ediyor. Ve açılmış bir kitabın da üzerinde duruyor. Burada bir aydınlanma yaşayacaksınız sanki kalben. Ve aslına bakarsanız yaşayacağınız bu aydınlanmanın da şuradaki ertelemelerden kaynaklanacağını söylüyor. Yani bu erteleme olayı, ertelenme olayı sizin için başka bir dünyanın kapısını aralayacak ve zihnen ve kalben yeni bir vizyon elde etmenizi sağlayacak olarak çıkıyor. Şimdi burada şöyle bir şey daha alıyorum ki bazı sonlara karşı bir direnç gösterme hali gibi. Bir sayfayı kapatmamak için gösterilen direnç. Hayallerim gerçek olsun, çok fazla emek verdim, emek sarf ettim, bunların karşılığını alamayacak mıyım diye akışa karşı sürekli bir kontrol mekanizması çalıştırma, buna gösterilen direnç gibi alabilirsiniz. Ama bırakmanız gereken ve size hizmet etmeyen şeyleri de artık bırakmanız sizin açınızdan çok güzel olacak. Çünkü ihtiyacınız olan şey bu. Geliyorum benlik noktanıza. Burada cesaret ve güven kırılması var dişillerde. Aslında içinizde bu gücün, bu kuvvetin olduğunu söylüyor kartlarınız. Çok zor koşullarda, kayaların, taşların ortasında tekrardan benliğinizden tekrardan bir siz doğurmuşsunuz, bir çiçek açtırmışsınız. Ama tekrar sanki bunu yapabilmek zor gibi de alıyorum sizin açınızdan. Çünkü para dörtlüsü kartıyla birlikte gelmiş. Erillerin de şu kısmında gelmişti.
Bir kapalılık var. Güvensizlik, tedirginlik, değişime karşı çıkma, korku, cesaretsizlik. Burada dişillerde buram buram değişime karşı çıkma enerjisi var. Bunun için kafasında savaşıyor dişiller. Ben kurduğum hayalleri bu kadar emek vermişken niye erteleyeyim ki? Diğer bir taraftan da güvenimi tekrardan kazanmak için, tekrardan belki sana güvenebilmek için o kadar mücadele ederken bir bakıyorum tekrar aynı noktadayım, aynı belirsiz noktadayım. Ben artık net şeyler istiyorum diye savaşa savaşa yorulmuş dişiller de var. Diğer bir taraftan burada kaybetmek istememe, sıkı sıkıya her şeye tutunma. <clears throat> Bu yüzden de değişime karşı çıkma. Çünkü değişimin sizin için şu olduğunu bildiğinizi algıladım ben bu açılımda. Değişim beni nereye götürecek bunu bilememekle birlikte başka şeyleri de ertelemek istemiyorum. Bu başka şeyler benim aslında hayal ettiğim şeyler. Yaşamak istediğim şeyler. Bu değişim olunca ben onları yaşayamayacağım. Bunu da biliyorum. O yüzden de bu bitişe, belki değişime karşı direnç gösterme ve savaşma halindeyim. Bunu diyorsunuz. Pekala. Aslında bu süre zarfında sizin de kendi kendinizde şifalandıracağınız, şifalandırdığınız ve bir yenilenme sürecine girdiğinizin de vurgusu yapılıyor. Neyin farkında olarak bu süreçten çıkacağınıza bir bakmak istiyorum. Ne kadar çok büyük arkana kartları geliyor. Dişiller çok ilginç çıktı. Bir yüzleşme kartıyla beraber geldi. Bakın gene bir dünya kartımız geldi. Ve üçüncü göz çakrasında yapbozun parçasıyla birlikte bir tamamlanma da veriyor. Bunu arkadaşlar iki şekilde yorumlayacağım. Bir tanesi kendi gerçekliğinizle, duygularınızla yüzleşerek bu süreçten çıkacaksınız ve bir farkındalık durumunuzda artış olacak. Bir süreç sizin için tamamlanacak. Bir uyumun, başarının, sentezin olabildiğini göreceksiniz. Diğer bir taraftan da şunu alıyorum ki açılımımıza bu daha çok uyan kısım aslında. Burada çok fazla mücadele etmek, direnç halinde olmak, değişime karşı sınır çekip de hayır ben bu değişimi istemiyorum, kabullenmeyeceğim, buraya kadar, bundan sonrası için asla kati surette böyle bir şey olmayacak tarzındaki inatçı tavır ve tutumlarınızın artık bir bitişi.
Bu doğrultuda size belki de hizmet etmeyen düşüncenizin ve tavrınızın bu olduğunun idrakına varmanız olarak çıkıyor. Ama her ne şekilde olursa olsun burada iki tane dünya kartı geldi bakın. Artık bir sürecin tamamlanması da demektir bu. Ve bu çok çekişmeli bir şekilde oluyor içsel dünyanızda. Ben dişilerin kendi içsel dünyalarında iyileştirmesi gereken şeyin şu anlamda zihin olduğu kanısındayım. Sanırım bu açılımda algılanması gereken şey şu. Bitmesi gereken şeyler bittikten sonra yeni şeyler başlayabilir. Bu süreç bu şekilde yaşanmalıydı, bu şekilde tamamlanmalıydı. Yani ben ne kadar dirayet gösterirsem göstereyim, bitmemesi için ne kadar çırpınıp çabalarsam çabalayayım, yine de olması gereken şekilde oluyor her şey. Bunun farkında olacaksınız. Ve zaten sürecin sonunda şurada fark edemediğiniz şeyleri fark ederek çıkacaksınız. Sizin için bir eksik parça var dişil arkadaşlarımın zihninde henüz tam oturtamadığı. Neden, neden, bu niye oldu, şu niye oldu diye cevabını bulamadığı. Bununla alakalı çok da uzak vade görmüyorum. Bir şey artık tamamlanmış olarak çıkacaksınız süreçten. O son parça, o puzzle'ın son parçası da tamamlanmış ve bilinçlilik noktasına en yetkin şekilde ulaşarak bitireceksiniz bu süreci olarak alıyorum. Bitişler ve başlangıçlar durumu erillerde de çıktı. Hatta onların sezinsel yanında bir ölüm kartı gelmişti. Ben de açılımın sonunda demiştim ki bu açılım için vade vermek istemiyorum ama 2 ay gibi daha fazla da Akrep Burcu sürecinde bir takım gelişmeler, büyük dönüşümler, değişimler olabilir demiştim. Burada sizin de hayatınızda bitişler, değişim ve dönüşümler varken bunlara en fazla zihin açısından karşı çıkıp bir cebelleşmeniz var, inkar, kabullenmeme, isteksizlik noktanız var. Bu noktada ne kadar bu şekilde olursanız olun, oradaki ölüm kartıyla da birlikte olması gereken şey olacak ki yeninin en temiz şekilde karşınıza çıkabilmesi açısından diyor sevgili dişil arkadaşlarım. Burada tabii ki de kolektif bir açılım yaptığım için biten bir ilişki içinde dinleyebilirsiniz. Devam eden bir ilişki içinde karşınızdaki kişiyi zaten anlayabilmek açısından da en fazla dinliyorsunuz ama kendiniz açısından da bunu alabilirsiniz. Dolayısıyla ilişkiler kesin kes bitecek, şöyle olacak, böyle olacak diye gelecek ile ilgili bu şekilde yorum yapamam ben. Kendi hayatınıza göre şekillendirmeniz çok daha doğru olacaktır. Dişillerin, sizlerin anahtar açılımı da bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Benden özel danışmanlık almak isterseniz eğer liliumtarot@gmail.com adresinden ya da @liltarotyum Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Hepinize sevgiler.